Merhaba çizim severler. Bugün sizlerle iki tane e, Brawl Stars çizimi inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, bir çekiliş yapmıştım. Çekiliş sonucunu açıklıyorum. E, kazanan talihli, yani üç bin iki yüz kupalık Max, Mortis ve Jin olan bir hesaba erişebilecek. E, bu arada bir arkadaş yazıp yazıp duruyor. Ne zaman ne zaman açıklayacaksın abi, ne zaman açıklayacaksın? Ya kardeşim tamam açıklayacağım işte. Bu videoda dedim. Evet arkadaşlar, yarın değil öbürsü gün bir çekilişimiz daha var. Çekilişe katılmak için abone olmanız ve videoyu beğenmemiz, beğenmeniz yeterli. Bu videoyu beğenirseniz öbür çekilişe katılmış sayılıyorsunuz. Bir daha abone olun tabii ki de. Evet arkadaşlar, çekilişin sonucu Alper Y kardeşimiz kazanmış. Ee, hesabını D M'den vereceğim. Ee, şey yazacağım. Şu an aktif değildi. Ee, öbür videoda da atarım yani şeye. Gösteririm sesini. Abi sen kendin hesap açıp kendin veriyorsun diyenlere gösteririm. Yani kimse öyle demedi de inşallah demez. Herkes bana güvenir. Evet arkadaşlar, ilk çizimimiz Sandy. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu Sandy'nin e, yüzünü tam olarak yapamadım. Yüz rengini, ten rengini daha doğrusu. Bakın baloncuğudur, kesesi falan. Evet arkadaşlar, bu Sandy. Bir arkadaşımız benden Colt istemişti. Ben o Colt'u çok çizemedim. Ee, yani daha doğrusu çizdim de boyayamadım. Şöyle bakın. Yüzü biraz küçük, yok yüzü büyük oldu. Gözü falan küçük oldu. Tam yapamadım. Değişik bir şey oldu bu. <laughs> Bunu boyayıp atacağım bir daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, ne istediğinizi aşağı yazın. Çiziyorum arkadaşlar. E, hiç yazmıyorsunuz. Bir Mecha Crow, bir Colt geldi. Başka hiçbir şey gelmedi. Yani çok üzüldüm. Yani arkadaşlar. Bir de e, ne diyeyim, bir montajcı arıyorum. Varsa bana D M'den yazabilir mi? Videolarımı montajlayacak bir kişi. Yani. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar şey, hani videolarıma çok yani böyle beğenme gelmiyor diyeyim. Hani arkadaşlar on sekiz kişiyiz. Bir video on iki görüntüleniyor, on görüntüleniyor. Hani hani o kadar emek harcıyorum. Hani herkes emek harcıyor evet ama böyle yani gerçekten hani isim vermek istemiyorum. Bazı YouTuber'lar var. Çok emek harcamadan çok şey, çok para kazanıyorlar. Hani isim vermek istemiyorum şimdi.
Yani arkadaşlar ben daha yani daha yeni bir YouTuber'ım ve YouTube'u bırakmak istemiyorum. Eğer şöyle bir elli altmış aboneye geçersek Brawl Stars'a böyle para yatırma videolarım gelecek. Nasıl diyeyim? Kutu açacağız. Biz sizinle birlikte Brawl Pass alacağız. yetmiş level yapıp. Yani böyle. Hani yani siz bana ne kadar abone olursanız o kadar daha iyi videolar gelir arkadaşlar. Anladınız mı? Böyle düşünün. Yani sizin elinizde iyi video gelmesi. Ve altmış abonede para kazanılmıyor. Siz abone olduğunuz için ben kendi paramdan verip yapacağım. Anladınız mı? Bu da zaten büyük bir şey. Hani bin abonede para kazanılmaya başlanıyor. Siz de abone olursanız ben de size daha güzel videolar ve Brawl Stars videoları atacağım. Ve ne tür videolar izlediğinizi aşağıya atın. Ben yani sadece bunu çekemem. Hani başka şeyler de çekebilirim. İstediğiniz P U B G olur, FIFA Mobile çekebilirim. Hani ne istiyorsunuz? Veya Brawl Stars'la ilgili başka şeyler de olabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle.